Neredeyim ben? Burası neresi? Ormanda ne işim var benim? Ne güzel yatağımda uyuyordum ben. Anne, baba, dede neredesiniz? Şu yerde yatanlar kim? Baba, uyan baba. Dede uyanmalısın dedeciğim. Ah, annem de burada yatıyor. Anne kalk, bize ne oldu? Allah'ım sen bize yardım et. Başımıza nasıl bir olay geldi böyle? Ormanın ortasında açlıktan ölmek istemiyorum. Çok korkuyorum. <laughs> Öleceğiz burada. <laughs> Önce ailemi kendine getirmeliyim. Şuraya bir ateş yakayım, belki uyanmalarını sağlar. Baba, baba, ne oldu bize? Ormanda
Arkadaşlar, yeni bir kanal olduğumuz için desteğinize ihtiyacım var. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Kim kanala abone olur ve like atarsa anne ve babası en kısa sürede onlara istedikleri hediyeyi alır inşallah. Hadi videoya geçelim.
ıssız, yalnız, karanlık, korkunç, tehlikeli, perili, böcekli. Çok korkuyorum. Uha! Dedeciğim sen iyisin değil mi? Bir şeyin yok. Ne yapacağız dede, ormanda aç kurtların arasındayız. Anne seni yerde yatarken gördüm, çok korktum. Ödüm bokuma kaçtı. <laughs> Nasıl oldu da bir anda hepimiz bir kocaman ormanda uyandık. Bizi buraya gönderen her kimse beni sizden biraz daha uzağa bırakmış. Ben daha çok korkayım diye. <laughs> Baba neredeyiz biz? Ne güzel evimizde yatıyorduk. Gözlerimi bir açtım, ormanın ortasında tek başımayım. Biraz ilerleyince sizi gördüm. Yerde ölü gibi yatıyordunuz. Sizi uyandırmaya çalıştım ama hiç tepki vermediniz. Ben de ateş yaktım bir tane kendinize gelin diye.
Ne bileyim oğlum. Gece kısmetse olur izliyordum ben de koltukta uyuyakalmışım. Sonra uyandığımda dediğin gibi bu ormandaydık işte.
Dede sen bir şey hatırlıyor musun?
Hay babasının bastonunu tersten kırdığımın çocuğu, ne bileyim ben. Akşam ne güzel Diriliş Ertuğrul'un yeni bölümü vardı. Kim bizi buraya yolladıysa inşallah Nikaragua'daki akrabalarının başına seçim sandığı yağar. Babasının montuna tükürdü.
Anneciğim sen bir şey gördün mü?
Vallahi oğlum, evi topladıktan sonra çok yorulmuştum. Biraz koltukta uzanayım dedim. Uyuyakalmışım. Sonra bildiğin gibi işte buradayız.
Bu ormana nasıl geldiğimizi daha sonra çözmeye çalışırız. Geceleri orman çok tehlikeli olur. Acilen kalacak bir yer bulmalıyız kendimize. İnşallah bu yakınlarda bir yerleşim yeri vardır.
Hay babanın şarap çanağını kırdım. Ne güzel Miami'de tatile gidecektim bu ayki emekli maaşıyla.
Dede senin emekli maaşıyla Miami'ye gidebilmen için yirmi yıl emekli maaşını biriktirmen gerekiyor.
Sus seni Nepal kurbağası.
Hadi boş boş konuşmayı bırakın. Acilen köy aramaya başlayalım. Takip edin beni.
Aşkım ben çok yoruldum. Tansiyonum oynuyor. Sanırım bayılacağım.
Bakın burada bir mağara var. İçerisi tehlikeli olabilir. Bir yerleşim yeri bulamazsak bu mağarada sığınabiliriz.
Oğlum senin kafan fakirlikten yemin ediyorum çalışmayı bırakmış. Neydi o belirsiz mağarada nasıl kalalım? İçeride in mi var cin mi var bilmiyoruz.
Fakir ben korkarım, mağarada kalamam. Benim mağarostrofobim var.
Sıdıka kafamıza zengin hastalıkları çıkartma. Durumumuz çok iyiymiş gibi bir de neymiş? Mağarostrofobisi varmış. Hey Allah'ım ya.
Mağara mı? Aman Allah'ım. Mağaralarda genelde haydutlar altınlarını saklar. Bunu bir çizgi filmden duymuştum. Kesin bu mağarada haydutların altınları vardır. Ya Allah!
Fırat gel oğlum buraya, gitme orası tehlikeli.
Dede zengin olduk zengin. Bu mağara altın dolu. O da ne öyle? Ne var orada? Anam canavar! Kaçın, canavar var içeride. Kaç kaç koş koş, ne gözü olan kocaman canavar var. Hemen uzaklaşalım buradan. Anne baba içeride altın yokmuş. İçeride kocaman bir canavar varmış. Hemen kaçalım buradan. Anne baba dede buradan hemen uzaklaşmalıyız. İçeride gerçekten kocaman bir canavar var.
Hay babasının fakir hayatına icra borcu getirdiğimin veledi sana gitme tehlikeli diye söylemişti.
Dede içeride altın olabilirdi ama zengin olabilirdik. Onun için gitmiştim, çok korktum.
Canavar uyanmadan hemen yerleşim yeri bulmak için buradan uzaklaşalım.
Evet, bu lanet yerden hemen kaçalım fakir.
Hava kararmadan bir yerleşim yeri ya da bir köy bulabiliriz inşallah.
Vallahi benim artık koşacak dermanım kalmadı.
Dede dermanım kalmadı diyorsun da mağarada canavarı duyunca bacaklarının götüne vura vura kaçtın. Zor yetiştim sana.
Sus sen iguana kertenkelesi bacaklı fakir velet.
Bakın bakın ileride bir duvar var. Hadi oraya doğru gidelim.
Ne oluyor burada böyle? Kapının önünde bir hareketlilik var. Gidip kontrol edeyim. Amirim, komiserim, kumandanım. Vallahi kapının önünde birkaç tane dilenci var galiba, şehre girmek istiyorlar. Vallahi amirim, komiser, biz kardeşimle birlikte bu kişilerin süper ötesi başka bir galaksiden gelmiş kötüler olabileceğini düşündüğümüz için içeri almadık hani yani. Durun, şimdi durumu anlarız. Ne oluyor burada? Kimsiniz siz? Hiç bizim köylülere benzemiyorsunuz. Kimsiniz? Ne istiyorsunuz?
Komiserim, biz uyandığımızda kendimizi bu ormanın içinde bulduk. Buraya nasıl geldiğimizi bilmiyoruz. Ormanda yaşayamayacağımız için bir yerleşim yeri aramaya başladık. Şans eseri de burayı bulduk. Bir süre bizim bu köyde kalmamıza izin verir misiniz?
Komiser amca, bizi bu ıssız ormanda canavarları yeme olarak bırakma, lütfen içeri girmemize izin ver.
Ne yazık ki benim sizi köye alabilecek yetkim yok. Köy yönetiminden muhtar emmiyle bu konuyu konuşmam gerekiyor.